Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Meme kanseri nedir? Meme kanseri, meme dokusunu oluşturan hücre gruplarından birinin değişime uğraması ve kontrolsüz olarak çoğalması nedeniyle oluşur. Memede saptanan kitle, sertlik veya şişlikler önemsenmelidir. Kadınların sıklıkla karşılaştığı meme kanseri hastalığına dair son yıllarda farkındalıklar arttı. Bu kapsamda yapılan çalışmalar hızlanırken, kadınların ise sık sık rutin kontrolleri yaptırması gerektiği vurgulanıyor. Genç yaşlarda da görülebilen meme kanseri hastalığı, dikkate alınması ve erken teşhis edilmesi gereken bir tür olarak karşımıza çıkıyor. Meme dokusunu oluşturan hücre gruplarından birinin değişime uğraması ve kontrolsüz olarak çoğalması nedeniyle ortaya çıkar. Birden varsa belirtisi vardır ancak en belirgin olanı memede ele gelen sertliktir. Memesini kontrol eden bir kadının eline sertlik geliyorsa, mutlaka önemseyip bir uzman doktora başvurması gerekiyor. Meme ağrısı için hastanelerin genel cerrahi polikliniklerine başvurulması gerekiyor. Ayrıca memede yer alan tümör kötü huyluysa, kısa süre içerisinde büyüyebilir. Belirtileri nelerdir? Memede hissedilen sertlik veya kitle, iki meme arasında farklılık, memede şişlik, meme ucunda şekil değişikliği, memede kızarıklık, yara, egzama, kabuklanma, çatlama. Tedavisi nasıl? Uzman doktor hastanın durumu ve hastalığın evresine göre tedaviye başlıyor. İlk olarak cerrahi tedavi uygulanabiliyor. Meme kanseri ameliyatı sonrasında beş ila yedi hafta süren radyoterapi uygulanabiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.